Kalitesini arttırma, spermin kalitesini arttırma, ovülasyonu düzenleme veyahut da hormonal dengeyi sağlayarak adeti sağlama veyahut da işte e, düşünün azospermiden e, normale kadar e, giden e, bir düzelmeler zinciri vardır. Bunun yanında e, onu jinekologla veya tüp bebekçilerle beraber çalışabiliyoruz. E, düşünün işte e, mide rahatsızlığı olan insanlarda hidroklorik asidi regüle ettiğimiz zaman vücudun e, reflü veyahut da asidini veyahut da horlama uyku düzenini sağladığımız zaman horlama konusunda veyahut da e, uyku apnesi dediğimiz rahatsızlıkları düzeltmek için destek alabiliyoruz. Sigarayı tamamen bıraktırabiliyoruz. Vücudun bakın o kadar geniş bir marjımız var ki, o kadar çok faydalı oluyoruz ki.
Ne kadar güzel ya. Kesinlikle. Bu panel ne kadar çok şeye yarıyor ehil ellerde.
E, ruhsal evet, ruhsal tabloyu o kadar rahat düzeltiyoruz ki depresyon için illa da daha çok e, psikolojiyi bozucu ilaçlar almak zorunda kalmıyor insanlar. Yani evet, bir e, tarafta bir tane deliğiniz var. O deliği kapamak için e, birçok daha rahatsızlık verici çivi çakıyorsunuz ve daha çok delik açıyorsunuz ve ondan sonra da o delikleri kapamak için bu sefer gücünüz yetmiyor. Yani tüm, tümden vücudu kaybetmiş oluyorsunuz. Bakın bunları tamir işte hiç bozmadan düzeltmek doktorun görevi ama mümkün değil. Bu sefer ne diyoruz? Diyoruz ki en az zararla kapatmak. Biz diyoruz ki akupunktura hiçbir yan etki oluşturmadan vücudu regüle etmek mümkün.
Çünkü dışarıdan hiçbir şey alınmıyor değil mi akupunktur?
Hiçbir kimyasal madde almadan vücudu.
Yani ilaç yok, iğne yok, başka herhangi bir şey yok, topikal bir şey yok.
Evet, evet, evet. Kimyasal madde vücuda zerk etmeden veyahut da sunmadan, sürmeden bunu gerçekleştiriyoruz. Sadece zayıflatıyor muyuz? Hayır. Dedik ki bütün vücudun düzensizlikleri neler varsa tek tek saymanın gereği yok. Bunları işte rahatsızlıkların tümünü. Ha cilt mesela. Ben sizin cildinizin güzelliğine baktım.
<laughs> Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Sivilceler çok kolay. Yazın mesela gençlerimiz daha çok şey yapacaklar. E, görünecekler. Artık okullar kapandı.
Tabii tabii.
Yüzlerini kapamaları için saçlarıyla örtmeleri veya jö, fondöten sürüp e, gözenekleri tıkamalarına hiç gerek yok.
Ya da fondöten sürüyorlar daha çok.
Çünkü her ciltte sivilce olmalıdır, olabilir. Onun için o vücuttan hormonların oluşturduğu bir e, isilik dökmesi gibi bir durum vardır. Bir de bağırsaklar düzensiz olduğu zaman cilde yansır. Bir de akciğerde bir problem varsa cilde yansır.
Hmm.
Bunların üçü çok önemlidir. Yani e, ergenlik dönemi e, zemindir. E, ama onun üzerine bağırsaklar düzensizse veya akciğerde de bir problem varsa veyahut da e, hijyen de bozulmuşsa eğer, e, enfekte olur ve oralarda e, ciltlerde e, tıkanmalar, o porlar, e, gözeneklerin e, kapanmasıyla iltihaplanma ortaya çıkar.
Hı hı.
Biz ne yapıyoruz? Biz hormonal boyutta onu düzene koyduğumuz zaman o ergenlik dönemini rahat geçirmesini sağladı.
Menopoz dönemini de rahat geçirmeyi sağladığımız gibi, evet, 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 ergenlik dönemini de rahat geçirebiliyoruz.
Aa, öyle mi? Bu da çok önemli.
Ondan dolayı stres, gerilim yapılmıyor. Ee, ve bu tür e, hastalıklarda da, rahatsızlıklarda da bakın dikkat edin, hiç farkına varmadan yirmi birinci gün hastalarımıza vaat ediyoruz. Diyoruz ki sizin cildiniz çok daha berrak, çok daha duru, diri olacak, canlı olacak ve sivilcelerinizin yüzde sekseni kaybolacak.
İçten içten mekanizma harekete geçiyor çünkü, değil mi?
Evet, evet, evet. Çünkü düzeltiyoruz, tamir ediyoruz.
Peki bu arada şey söyleyeyim, şimdi düzeltiyoruz, tamir ediyoruz deyince hem kilo kontrolünde hem de saydığınız rahatsızlıklarla çok bağlantılı olarak, ha şey mesela insülin aklıma geldi.
Hep beraber, hep beraber.
Hani hep bu insülin dirençleri, şekerler, <laughs> diyabetler hani çok duyulan şeylerdir. Mesela bu konuda da yine akupunkturla onu e, dengelemek mümkün müdür?
Efendim biri tip bir diyabette genellikle genetik olan veyahut da işte kalıtsal olan sülaleyi e, takip eden bir e, hastalık olduğundan dolayı onlarda kan düzeyini, yani kan şekeri düzeyini regüle edebiliyoruz.
Hı hı.
Hastalığı tamamen ortadan kaldırmak zor.
Mümkün değil, evet.
Ancak ataklarında onu söndürebiliyoruz.
Hı hı.
Ataklarını regüle edebiliyoruz düzene.
Yani şeker yükseli gibi hani bir iniş çıkışlar yaşanıyorsa alevlenme olmuş, sonra bir ateşini bir düşürüyorsunuz güzel.
Alevlenme olmuşsa onu regüle edebiliyoruz, düzene koyuyoruz, düşürebiliyoruz. Ve düzenli bir şekilde kan şekerini normale çevirebiliyoruz. Ama hastalık ortadan kalkmıyor.
Kalkmıyor tabii. Hı hı.
Yeniden bir atakla, yeniden bir uyarıyla, yeniden bir provokasyonla tekrar pankreas alevlenmeler yaşayabilir. Geliyorum tip iki diyabete. Tip iki diyabette sonradan gelişmiş olan ve vücudun kan şekerini düzensizleştirerek vücutta pankreasında tembelliğine sebep olan veyahut da aşırı çalışmasına sebep olan bir kan şekeri düzeyini e, deprem olur gibi düzensizleştiren bir e, sebepler vardır. Bunlar şişmanlamalar, işte alınan ilaçlar, yapılan uygulamalar kişinin dengesini bozar ve kişi insülin kullanıncaya kadar, kullanacak düzeye kadar gelir. Yani tip iki diyabette de insülin kullanabilecek kadar e, alevlenmeler yaşanır, yaşanmıştır, yaşanıyor. Biz ne yapıyoruz? İşte bu tip e, hastalarda e, kan şekerini düzene koyduğumuz gibi pankreası da düzene koyabiliyoruz. Pankreasın kendi kendini regüle etmesi bir taraftan da şişmanlığı zayıflatırken e, enzim ve hormonların seviyesini düzene koyduğumuz için hastamız bir taraftan zayıflıyor, bir taraftan o şeker hastalığından kurtuluyor. Bir taraftan da evet, bir taraftan da tansiyonu varsa tansiyonun da regülasyonunu.
Ne kadar, tip iki diyabetten değil mi? Aa, ne güzel bir şey.
Çünkü tansiyonunu oluşturan sebepler kan dolaşım bozuklukları. O bozuklukların sebebini ortadan kaldırırsak ne olur?
Her şey normalleşiyor.
Normale döner.
Değil mi? Bataklık kuruyor çünkü yani.
İşte çabuk, hızlı, hoyratça kullanılmış olan o beden veya o ruhsal yapı bizim tamiratımızla yeniden kendisine buyurun restore ettik seni, sana <laughs> teslim ediyoruz diyoruz. Ama yeniden bundan sonra hoyratça kullanma bu bedeni, sana lazım, belli bir süre lazım. O süreyi uzatabilmek için bize ihtiyacınız var. Biz ömrü uzatıyor muyuz diyoruz. Hayır, biz ömrü kaliteli kullanmayı öğretiyoruz ve onları sağlıyoruz.
Bu çok önemli bir nokta. Tabii. Bu çok.
O zemini sağlıyoruz.
Peki hocam şimdi son dakikalarımız, şimdi akupunktur denince e, akupunktur hep eskiden kalmış ya kulağımızda, iğne gibi akla geliyor. Allah'ım ben o iğneleri batırmak istemiyorum. Ay canım yanacak. Şimdi ben de önce bilmeden önce öyle düşünüyordum da görünce rahatladım Allah'tan. Şimdi yeni açan izleyenlerimiz varsa ya da daha önceden izlememiş, kaçırmış olanlar varsa akupunkturu iğne zannetmesinler diye sormak istiyorum. Çünkü ürkütüyor ya. İğneyi kim seviyor ki yani?
Şimdi ben e, konu oraya gelmişken başka bir şey daha söylemek istiyorum. Elbette e, akupunktur eğitimi e, ve akupunktur ilmi e, sadece bana münhasır, sadece bana özgü bir şey değil. Ben e, bu eğitimi aldığım zaman e, yetmiş dokuz yılında Sayın e, Doktor Nüzhet Siyal Hocam, e, çok minnettarım ona, çok teşekkür eder, ellerinden öperim. Ve bana hangi konuda bir harf öğreten elini öperim. Ee, derim ki akupunktur ilmi bir derya, deniz gibi. Biz orada e, sadece para için eğer e, akupunkturu kullanırsak o ceylan, biz tazı gibi onu kovalar dururuz, bir türlü yakalayamayız. Ancak ilim adına doğru uygulama yaparsak hem para konusunda hem de ilmi değer konusunda hem de doktorluğun e, vermiş olduğu bir o nosyonun tatmini konusunda inanın ki o denizin içinde yüzer ve e, yükseliriz. Yani para da deniz olur, e, şan şöhret de deniz olur, biz de yükseliriz ve e, ünvanımız çok daha pekişir. Şunu demek istiyorum, kesinlikle akupunktur ilmi doğru ellerde mucizevi sonuçlar, bakın mucizevi diyorum, hayret uyandıracak kadar çok güzel sonuçlar doğurur. Hatta ben bunu zaman zaman Sayın, Sa- Sayın Sağlık Bakanlığımızın eğer e, böyle bir şey yapmış olsalar, uygulamaya başlatma, uygulama başlatmış olsalar e, nefis bir şey olacak ülkemiz açısından. Sağlık ocaklarında bütün sağlık ocağı hekimlerini akupunktur öğrenmeye mecbur etseler ve bazı hastalıkları, bazı